Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün zıktı oynuyoruz.
Evet ya, zıktı oynayalım.
Zıktı oynuyoruz. <laughs> Şaka şaka.
Hadi ben zıktıya gidiyorum anneanneme yani. Ben anneanneme gidiyorum valla.
Kayınma.
Gidiyorum ben.
Ben de kayınvalidemize kayınvalidemize gidiyoruz. Görüşürüz. Ne kayınvalidesi be.
Ben anneanneme gittim.
Evet ar- Allah'ım ya Rabbim ya.
Anneanneme bakayım.
Evet arkadaşlar, bugün Köstebek kim oynuyoruz?
Burada değil. Geç içeri. Burada değil. Can. Can. Farkında mısın? Baban uyuyor. Farkında mısın?
Farkındayım.
Sessiz ol. Hadi bağırma.
Tamam. O zaman hadi üç, iki, bir, geç geç. Evet arkadaşlar, bu kağıtta bekleyin. Bu kağıtta kimin kazanacağını belirliyoruz.
Evet.
Evet, hadi gelin bakalım. O zaman Köstebek kim başlasın? Dirik dirik.
Yapacağım.
Evet arkadaşlar, Köstebek kim başladı?
Ben yapacağım.
Hayır, durun. Hayır Can, burada değil. Gel. Biraz yakınlaştırayım arkadaşlar, durun. Tamam arkadaşlar, hadi o zaman başlayalım.
Ben şöyle yapayım.
Hayır Can, oradan yazma.
Tamam.
Kağıtını al. Burada kalemlerimiz var. Çiçek kalemlerimiz. Ama annem
Ben menemen yapacağım.
menemen yazacaksın biliyorum.
Ya ama niye niye aldın?
Tamam. Ya hayır, sır söylemek yok arkadaşlarıma.
Tamam.
Arkadaşlar ben size söyleyeyim. <laughs> Her neyse o zaman kristal yazacağım.
Ben ben ne yapacağını biliyorum. Ben ne yapacağını biliyorum.
Arkadaşlar e, yazıp da göstereceğiz bakalım. Hadi o zaman yazıp başlıyoruz.
Bir şey söyleyeceğim. Bir şey söyleyeceğim.
Ha.
Ee, acaba köstebek kim?
Hadi bakalım, inşallah köstebek ben çıkarım. Evet arkadaşlar, o zaman yazalım hadi. üç, iki, bir.
Geç.
Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, yazdık. Ay, pardon. Ve şimdi geçiyoruz. üç, iki, bir. Evet tamam. Kalemi koyalım. Hadi bakalım. Her zaman bize doğruyu söyler.
Tadınırım boyunu. Tadınırım boyunu.
Lan sen ne saçmalıyorsun?
Yemekle ilgili bir şey.
Benimki annecikti.
Benim, benimki de menemen.
Oha, sen köstebek çıktı. Arkadaşlar doğru mu? Bu köstebek mi çıktı yoksa ben mi köstebek çıktım?
Evet.
Hadi o zaman sıradaki şeye geçelim. üç, iki, bir, geç. Tamam arkadaşlar, yazdık ve şimdi söylüyorum. Çok özeldir.
Bizim sevdiğimiz bir şeydir. Bu dünyadadır.
Hmm. Köpek mi? Seninki. Benimki kristaldi.
Benimki de anneydi.
Hmm, tamam. Köstebek ben çıktım galiba. Bunu da bilmiyoruz.
Sanırım.
O zaman sırada geçelim. Arkadaşlar şimdi renk seçiyoruz. Bir dakika sonra. Bir dakika bitti. Renkimizi de seçtik. Ben yazdım arkadaşlar. Can da yazıyor şu an.
Hadi.
Ya tamam. Bekliyorum seni. Bekliyorum seni. Evet arkadaşlar. E, şimdi bir dakikada beklememiz lazım.
Tamam.
Tamam. Yazmış bile. Oha. Tamam. O zaman tadını beğenirim.
E, marketlerde bulunur. Acıdır. Ay nanelidir.
Hmm. Maydanoz mu seninki acaba?
Bilemedim. Benimki naneydi.
Hmm. Benimkisi de tatlıydı. Evet o zaman arkadaşlar. Şimdi üçüncü, ya dördüncü şeyimize geçiyoruz. Bir, iki, üç, geç. Evet arkadaşlar yazdım.
Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim, bir şey söyleyeceğim. Aynen yazdık bu arada.
Evet. Şimdi ben yapıyorum. İğneye benzeyen bir attır.
Bizim okulda bir tane arkadaşım.
Hmm, benimki aşureydi. İz, hmm, şey aşure, e, aşure çok güzel. Ama ben hiç tadına bakmadım. Arkadaşlar bu arada e, biz
Benimki neydi biliyor musun? Ata. Bak.
hmm, tamam.
Ata.
Tamam arkadaşlar.
Bakın.
Şey söyleyeceğim. Dur. Size bir duyurum var. Duyuru ne demek? Evet arkadaşlar, Kuromi günü yapacağız sonraki bölümümüzde. Onu izlemeyi unutmayın mutlaka. Bugün Kasım'ın iki üçünde yapacağız arkadaşlar. Tamam mı? Hadi o zaman beşinci şeyimize geçiyoruz. Bir dakika, Can söylemedi. Ha, söyledi, o zaman geçelim. bir, iki, üç, geç. Şunu söylemeyi unuttum arkadaşlar. Like atıp abone olmayı unutmayın.
Arkadaşlar ya da nerede?
Buradayım. Eşek anının terliğindeyim.
Bir saniye ben buraya gideceğim.
<laughs> Ah, Can kayboldu şimdi arkadaşlar. Nerede?
Anneanneme gidip çay verdim. Anneanneme gidip çay verdim.
Tamam arkadaşlar, o zaman.
Anneanneme gidip çay verdim. Bir de dedeme de. Bütün sülaleme.
Tamam. Hadi o zaman başlıyor. Evet tamam. Ben yazdım arkadaşlar. Kısa bir gün.
Oha ya ne ara yazdın?
Şimdi söylüyorum. Kraliyette bulunur.
Ya dur ya ben, ben daha yazmadım.
<laughs> Tamam arkadaşlar. O zaman bir dakika daha bekleyin lütfen. If you comes later. Şaka şaka. Evet. Gel.
Oha es bulundu.
Tamam. Gel bakalım.
Tamam.
Arkadaşlar çok eğlenceli. Biz çok eğleniyoruz.
Sizler de oynamak istiyorsanız kendinize bir oyun kurabilirsiniz arkadaşlar.
Evet.
Mesela bakayım kağıt alıyorsunuz, katlıyorsunuz böyle kalem alıyorsunuz, yazıyorsunuz, bu kadar.
Ama okumaya
Evet.
ben okuma çok biliyorum. <laughs> Şaka şaka.
Ama ta
Aa!
pardon.
Ne vuruyorsun ya?
Tamam ama daha da ha pardon pardon. Daha e,
Haddini bileceksin.
<laughs> V harfini bilmiyor da.
V, Q, P, E, F.
O sen daha G harfini bilmiyorsun. Yumuşak G'ni de bilmiyor arkadaşlar.
A! Evet. Biz U'dayız. U'yu öğreniyoruz.
Tamam.
U.
Tamam tamam ha, tamam.
Aa! Bak bak.
Ya tamam ne olur. Tam o zaman başlasın. Kraliyetlerde bulunur.
Benimki de okullarda öğretmenler yazar.
Öğretmen mi yazdın sen şimdi?
Evet.
Oğlum niye kopyayı söyledin? Benimkisi kraldı. Arkadaşlar köstebek bu çıktı.
Evet.
Köstebek bu çıktı. Bitti ya.
Benimki de
Bitti ya. Lan okul yan, yalan yalan söylemiş.
ben...
Kardeşim böyle şey mi olur ya?
Oğlum anlıyorsun.
Allah. Daha fazla.
Arkadaşlar, arkadaşlar. Video, video,
Ya. Özür dileriz. Şu an yeniden yapıyoruz. Geri başa alıyoruz.
video, videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın.
Videomuzu da like atmayı unutmayın. Görüşürüz.
Görüşürüz.